Kızım buradaymış. Nerede kızım?
Bir dakika hanımefendi, sakin olun. Kızınızın ismi neydi?
Damla Damla Öz.
Damla mamla yok size. Düşün şu kızın yakasından artık. Abisi bir yandan, annesi bir yandan.
Hem reşit değil mi bu kız?
Sen ne diyorsun be? Kızımı göreceğim.
Ne oluyor burada?
Hocam, abisinden kurtulduk, şimdi de annesi gelmiş kızcağızı tartaklamaya. Ama izin vermedim.
Tamam Ünal Bey, tamam. Ben konuşurum hanımefendiyle. Buyurun lütfen. Buyurun.
Neden bana hiçbir şey anlatmadın? Kiminle yaptın bunu?
Anne. Anne ne olur affet anne. Ben yemin ederim böyle olacağını düşünemedim anne. Ne olur affet.
Allah senin canını almasın çocuk. Sen ne yaptın ha? Aptal.
Bakın söz vermiştiniz.
Anne affet. Ben bir yanlış yaptım. Biliyorum babam öldürecek beni.
Öldürecek. Abinden ona fırsat kalırsa tabii. Ya bu Sabi?
Verelim o bebeği birine verelim onu.
Evlat vermek öyle kolay mı be? Ha? Sen hata yaptıysan bu Sabi'nin suçu ne ha? Sus. Ağlamanın faydası yok. Sen bu doktora dua et. Bize yardım edecek.
Edeceğim, merak etme. Sosyal hizmetlerle çözeceğiz bu meseleyi. Kimse zarar veremeyecek size. Tamam mı?
Gerçek mi bu?
Günahsızın yüzü gözü hürmetine o da. Al bakalım. Al kucağına yavrum. Bu senin çocuğun. Bunun senden başka kimsesi yok. Bu güçsüz, bu muhtaç. Sen koruyacaksın. Ben nasıl her şeye katlanacaksam sen de kızın için göğüs gereceksin.